Törene geçmeden birkaç sorumuz olabilir mi?
Buyurun.
Ulaştırma Bakanı'nın bir çözüm önerisi oldu. Kanal İstanbul deniz salyasını bitirir gibi bir açıklaması oldu. Bunu nasıl değerlendireceksiniz tam da böyle bir gün tören öncesi?
Evet.
Buyurun.
<laughs> Yani nereden malum oldu bilmiyorum. Biraz malum olmuşa benziyor bu söz. Devlet adamları bilimle konuşur. Dayanakları bilim olur. Bir makale mi var, bir araştırma mı var? Bugüne kadar niye böyle bir araştırma yayınlanmadı? Akşamdan sabaha herhalde insan rüyasında görmüştür ve sabah böyle bir şey aklına gelmiştir diye düşünüyorum. Yani değerli arkadaşlar, mesele ciddi bir meseledir. Ciddi meseleleri önce bilim ele alır, bir zemine oturur, tartışılır. Bize varsa bir makale, bir araştırma onu göndersin. Kaldı ki ben sabah bu haberleri görünce kendisine mesaj attım. İstanbul'la ilgili almak istediği bilgi, bu iddiası ile ilgili teknik olarak varsa elinde bilgi, ben hazırım, davet edin, geleyim, dinleyeyim sizi diye mesaj attım. Umarım mesajıma da döner.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun. Merhaba. Gözlükler, maskeler o kadar zor ki artık. Evet. Değil mi her şey? Bayağı kamufle gibi oluyor. Ne yapalım? Geçecek, az kaldı. İnşallah daha iyi olur. Çok az kaldı. Biz de öyle oluyor.
Tanışmıştık Ambarlı'da.
Ha.
Evet, Ambarlı'da biz Ambarlı bölgesindeki limanların kurtarma yardım hizmetlerinde
Öyle mi? Ha, evet, hatırladım. Altaş'ın hizmet aldığı. Anladım. Memnun oldum. Evet. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz aslında.
Evet, iyi misiniz?
Sağ olun.
Sağ olun, sizleri görmek. Sağlığınız yerinde umarım. Geçiren var mı aranızda?
Yok.
Bilmiyorum. Merhaba.
Ben hala geçirmedim. Evet.
Öyle mi? İyi. Aman aman. Ya bu ara bundan iyi kaçanlardan memnunuz. Öyle görünüyor ama yine de dikkatli olmamız lazım. Evet. Evet.
Az kaldı aşı.
İnşallah. İnşallah. Lütfen rahatsız olmayın. Sayın Bakan nasılsınız?
İyiyiz başkanım, siz de iyisiniz.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, eyvallah.
Hoş geldiniz.
Başkanım nasılsınız? Eyvallah, sağ olun.
Biraz daha geniş çalışalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha İstanbul'dan.
Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kürsüye teşriflerini rica ediyoruz. Sayın Başkanım buyursunlar.
Saygıdeğer Bakanım, değerli Valimiz, değerli Marmara Belediyeler Birliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli bakan yardımcılarımız, değerli belediye başkan arkadaşlarım, AK Parti İl Başkanı, siyasi parti temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler ve bugünü çok anlamlı hale getiren kıymetli sanatçılarımız, sizlerle bir arada olmaktan elbette mutluyuz. Keşke bir arada oluşumuzun sebebi bu olmasaydı ama çözmemiz gereken derin bir sorunla karşı karşıyayız. Marmara Denizi dünyanın en genç denizlerinden birisi ve Marmara Denizi dünyanın en güzel coğrafyalarından birine sahip ve milletimizin yüzlerce yıldır ev sahipliği yaptığı, çevresinde yerleşip medeniyet geliştirdiği bir bölümden bahsediyoruz. Dolayısıyla sonsuz sorumluyuz. Çünkü bugün yapacağımız, ortaya koyacağımız tutarlı adımlar bu denizi ve bu coğrafyayı geleceğe bir nevi az kusurlu bir şekilde taşıyacaktır. Keşke kusursuz diyebilsek ama insanoğlu hiçbir coğrafyayı ne yazık ki kusursuz yönetemiyor. Dünyada çevre, yeşil, iklim değişikliği gibi hususlar birçok ülkenin, toplumun önceliği haline gelmiştir. Çünkü yaşamın kaynağından bahsediyoruz. Kaynakları iyi kullanamadığımız takdirde, bunun kıtlığını yaşadığımız takdirde Allah korusun ki insan canlının da insanın da varlığı ne yazık ki tehdit altında. Bu bakımdan Marmara Denizi'nin son yaşadığı bu müsilaj tehdidini de hep birlikte bertaraf etme adına çok güzel bir girişimin başlandığını ve bunu keyifle yaşadığımı, gerçekten içinde olmanın sonucuna dönük de çok başarılı olacağına dair inancımın sıkı tohumların atıldığı bu sürecin bir parçası olmanın da keyfini yaşıyorum. Bu değerlidir. Değerli Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un koordine ettiği ve bütün katılımcıları, bütün paydaşlarıyla yürüyen bir süreç doğru başlamıştır, doğru tanımlanmıştır. Az önce belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi Ortak akıl ve bilimin ışığında yol yürünmesi de sağlıklı bir rehberlik yolu çizmiştir. Bütün bu kavramlar üzerinden gerçekten yürekten başarıya ulaşma ümidiyle bu süreci alkışlıyorum ve inşallah sonucunu da halkımıza en güzel şekilde yaşatırız. Marmara Denizi'nin bugün yaşadığı tehdit elbette bugüne dair bir tehdit değil. Yılların birikimi ve yıllardır ne yazık ki iyi kullanamadığımız kentleşmeden sanayileşmeye çevresinde var olan bütün yapıların neredeyse Türkiye'nin 1/3 nüfusunun, ekonomisinin neredeyse 3/4'ünün bence ülkenin geneli anlamında ağırlık olarak iyi yerleşmediği bir sürecin sonucudur Marmara Denizi'nde bugün yaşadığımız sonuç. Ancak bundan sonrasına iyi bir tanımlama şart dediğim gibi. Bugün İstanbul'da bakanımız bu müsilajın deniz yüzeyindeki temizliği etkinliğini başlatmak istedi. Ev sahipliği yapmaktan elbette keyif duyduk. Teşekkür ediyoruz kendilerine. İstanbul bu anlamda özellikle az önce yine başkanımızın ifade ettiği gibi esas olan atık sürecini yönetmekten başlıyor. Atık süreciyle ilgili geçmişten bugüne iyi yatırımlar yapılmıştır. İlaveleri yapılmaktadır. İlaveleri tasarlanmaktadır. Günlük 4 milyon metrekübe yakın atığı yönetiyor bu kent. Gerçekten büyük bir hacim. Bu hacmin İstanbul'da şu an yönetilme biçimi %50'yi biraz aşan bir şekilde ileri biyolojik arıtma ama diğer kısmı ise ön arıtma biçiminde derin deşarj yöntemiyle tercih yapılmakta. Bunun dönüşümüyle ilgili 1,5 milyon metreküplük bir alan şu anda kapasite çalışma içerisinde, projeler yürüyor. İlave ihtiyaçlarımız var. Onlarla ilgili hem proje hem yer tahsisi konusunda kurum ve kuruluşlarla çalışmalarımız yürüyor. Bütün bu çabanın kadim kurum İSKİ'ye ait olduğunu ve İSKİ'nin tüm bu süreçlerine katkı sunan geçmişten bugüne herkese minnet duygularımı iletmek istiyorum. İstanbul'un nadide ve kadim bir kurumudur. Bu yönüyle özellikle bu çalışmalarımızın da bu sürece katkı sunacağını şimdiden öngörüyoruz. Bugün de hem kurumumuzun farklı kurum ve kuruluşları hazırlıklarını yaptılar ve bugün 10 adet bu müsilajla ilgili temizliğin yapılacağı makinaları, tekneleri hazır ettiler. Bu çaba sürecek ama şunu belirtelim.
İstanbul'da her zaman temizliğe dönük 40'a yakın teknemiz çalışıyor. Fakat iki prensipten bahsetmek lazım. Birincisi bugün yaptığımız bir pisliği temizlemek ya da bir müsilajı temizlemek. Yani bir çözüm değil. Sadece bugüne dair bugünün sürecine katkı sunma anlamında bir çalışma değerlidir, anlamlıdır. Ama sakın ha bunu bir sürecin çözümü sonucu olarak algılamayalım. Ve bu işin elbette işin başında bakanlığımız olmak zorunda ve bütün Marmara'nın bütün kurum kuruluşlarından sorumlu valiliklerimiz olmak zorunda, belediyelerimiz olmak zorunda ama unutulmasın ki 30 milyona yakın nüfus bu işte işbirliği yapmaz ise bunun çözümü mümkün değil. Yani bir işletme, bir sanayi tesisi, bir vatandaşın evindeki sürecinden tutun, bir inşaatı yapan müteahhide varıncaya kadar tüm süreçlerin hassas bir biçimde yönetilmesi çözümü oluşturur. Onun için bu sürecin bir başka ruhu da seferberlik ruhudur. Seferberlik ruhuyla başlamıştır. Tekrar bütün paydaşlarına minnet duygularımı ileteyim. Birkaç öngörümüzü ve bu sürece dair kendi sorumluluklarımızı da içine alan birkaç cümle kurup sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Bir tanesi elbette pazar günü çok kıymetli bir toplantı yapılmıştır Kocaeli'de. Hem Marmara Belediyeler Birliği'mizin içinde olduğu hem de Sayın Bakanımızın ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen bu çalışma sonucunda hızlıca şehirlerin eylem planları çalışılıyor. İstanbul'da da valimizin koordinasyonunda ve bizim paydaş olarak çalışmalarımızın içinde olmasıyla inşallah Marmara'ya dönük en iddialı, ki nüfusumuz bakımından bunu yapmak zorunluluğumuz var, en iddialı ve en hızlı acil eylem planını hazırlayıp sunmayı istiyoruz. Ama bunun ötesinde bu işin bir akıl ve bilim olması hususundaki tutarlı kararın önemli olduğunu ve bu bilim kurulunun da hakkını Marmara Belediyeler Birliği'mizin vereceğini düşünüyorum ki bakanımız ve bakanlığımız o şekilde bir görev tayini yaptı. İstanbul'daki oluşacak, özür diliyorum, Marmara Belediyeler bünyesinde oluşacak olan bilim kurulu bu süreci çok iyi tanımlayacağını ve kurulan o üst koordinasyon birimine sağlıklı bir rapor sunacağını düşünüyorum. Ardından 3 ay süreç içerisinde de geniş anlamda bir stratejik plan tanımlanacağı kararı alınmıştı. Bu da çok değerli bir karardır. 21 kararın hepsi değerli karardır bu arada. Emeği geçen bütün herkese yine teşekkür ediyorum. 3 ay sonra ortaya çıkan Yol haritası ya da o ortaya konan stratejik plan başta İstanbul kenti olmak üzere, çünkü en büyük nüfus burada, bütün kurum ve kuruluşların ev ödevi haline gelecektir. Tabiri caizse biz o ortaya çıkan ödevler üzerinden halkımıza hesap vermek zorundayız. Bu manada ben bu stratejik planı çok önemsiyorum. Çok iyi çalışıldığı, kamuoyuyla paylaşıldığı, her vatandaşın şeffaf bir biçimde aynen bugüne kadar yürütüldüğü gibi iyi bir biçimde takip edeceği bu stratejik plan üzerinden ortaya çıkan ödevimizi en iyi şekilde yapacağımızı burada hem Sayın Bakanımızın hem de burada bulunan bütün konukların ve hanımefendilerin, beyefendilerin huzurunda İstanbul adına taahhüt ediyoruz. Ve bunu yerine getireceğiz. Getirmek zorundayız. Kim için? Geleceğimiz için, yaşam için, çocuklarımız için. Bu manada bu ortaya çıkacak stratejik planı çok önemsediğimizi, en üst seviyede de katkı sunacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli bakanım, kıymetli katılımcılar, önemli bir konu için buradayız. Dünyanın en güzel kentinin, en güzel denizinin içindeyiz, kıyısındayız. Hakkını vermeliyiz. Bizim minnet borcumuz vardır. Bu şehrin binlerce yıllık tarihin içinde kim var ise onlara minnet borcumuz vardır. Bundan sonra gelecek olan gelecek nesle minnet borcumuz vardır. Bu kenti fetheden Fatih Sultan Mehmet'e, bu kenti işgalden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'e ve bütün ceddimize, atamıza minnet borcumuz vardır. Bunu ödememiz gerekir. Onun için buradayız. Seferberlik duygusu içerisinde buradayız. Bu sürecin bu sağlıklı bir biçimde kurgulanmasının asla bozulmamasını diliyor. Bütün bu şeffaflığıyla, katılımcılığıyla, ortak akılla ve bilimin ışığında Sayın Bakanımızın koordinasyonunda ve bizlerin bütün paydaşların içinde olduğu süreçle yönetilmesini yürekten temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygı.
Suyla müsilaj ayrıldığında suyu tekrar drain ediyoruz. Şu ana kadar uygun bir süzgeç sistemi bulamadık. Müsilaj izole ediyor süzgeçleri ve geçirimsizlik sağlıyor. Ama araştırmalarımız devam ediyor. Herhalde kısa bir süre içinde bulacağız. Pompalarımızın uçlarına da minimum su almak için aparatlar yaptırıyoruz. Fakat bu çalışma çok hızlı olduğu için biz bunu yetiştiremedik. Çok farklı malzemelerimiz var. Sadece birazdan bineceğimiz gemimizin ucunda bir tane aparat var. O aparatla deniz suyunun üzerinde sadece müsilaja temas ederek alıyoruz. Çalışmalarımız bu yönde.
Evet, hadi başlatalım.
Arzu ede ama bu alanı boşaltmamız lazım çünkü pompalar var, elektrik var, çok riskli olur. Şu bölgedeki pompayı çalıştıracağız. Siz müsaade şurayı açabilirseniz bize. Şu pompanın arkasına kadar.
Arkadaşlar bu pompayı çalıştırıp kalınlaştırıp minimum su alıp daha çok müsilaj almaya çalışıyoruz. Ne kadar kalınlığı yükseltebilirsek verimi o kadar fazla oluyor efendim.
Makineyi bir çekebilir misiniz? Öndeki arkadaş.
Saatte 60 ton kapasiteli bir pompa. Temizleriz tabii. Bitiririz.
Öndeki arkadaş bir makineyi çeker misin?
Tamam Sayın Bakanım, nasıl isterseniz. Şimdi hava döndü. Tekrar bu tarafa gelen ürünler var. Bir ekibimiz denizde bariyerle tutuyor. Gemimiz de oradan emeceğiz.
Bir oradan buradan.
Ama bu alanı bitiririz akşama kadar.
Bu motorlar seyyar mı peki?
Bunlar mobil.
Yani denizde de bunlar çalışacak.
Her yerde kullanabilirsiniz. Elektrikli motorlar bunlar. Özkan sıkıştırın. Timur.
Şu anda 11 tane var ama teknede çalışanlar var.
Yukarıda kal.
Denizde yani. Bir de toplama var.
Sayın Bakanım, isterseniz aldığımızı da arkadaki depoda göstereyim. Çalışma sistemini de anlatmış olayım size.
Arkadaşlar görmek istiyorsa. Neticede onu da bertaraf tesisine göndereceğiz.
Evet Sayın Bakanım.
Evet.
Bertaraf yöntemleri hala net olmamakla beraber netleştiğinde göndereceğiz.
Bertaraf tesisleri Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizde var.
İzah eder.
TVNet. Arayı boş bırakın abi bana.
Onur orada zaten.